Konya'nın Taşkent ilçesinde el yapımı bıçak ustası ve ailesinin ikinci kuşak temsilcisi Ali Camtaş, geleneksel yöntemlerle çeliği döverek bıçak üretimi yapıyor.
Türkiye'nin her yerinden sipariş alan bıçak ustası Ali Camtaş, istenen model ve özelliklere göre tasarladığı bıçakları geyik boynuzu, gül ve zeytin ağacından kabzası, deriden kınıyla tamamlıyor. Çocukluk yıllarında babasının yanında başladığı mesleğini ikinci kuşak olarak sürdüren Camtaş, mesleği öğrenmeye 6-7 yaşlarında başladığını söyledi.
Baba mesleği olarak başladım. Ortaokulda devam etmedik. Babamın yanında devam ettim.
Çeliğin geleneksel yöntemlerle dövülmesinin bıçakların daha uzun süre kullanılmasını sağladığını vurgulayan Camtaş, ahşap saplı bıçaklar suya girince çabuk yıpranabiliyor. Son dönemlerde bulaşık makinelerinin çıkmasıyla ahşap saplı bıçaklara olan rağbet azaldı diye konuştu.
Ağacı genelde gül ağacı ve ceviz ağacı. Siyah ceviz ağacı olarak kullanıyoruz. Daha uzun ömürlü, daha dayanıklı ama günümüzde tabii bayanların bulaşık makinesi alışkanlığı olduğu için sektör yavaş yavaş plastiğe kaymaya başladı.